Değerli velilerimiz, sevgili öğrenciler, YKS için artık son günler, son haftanın içerisindeyiz. Sınava az kaldı. Sınava kalan süre kısaldıkça kafa karışıklığı, sınav anında ne yapabilirim, ne yapacağım gibi düşünceler de yavaş yavaş gelmeye başlar. Bununla ilgili biriktirdiğimiz bazı tavsiyeler var. Daha önceden sınava giren öğrencilerimizin bize anlattığı, tecrübe ettiği durumlardan size bazı tavsiyeler çıkarttık. Bunlara dikkat ederseniz sonuç olarak bu tavsiyeler tüm insanlar, tüm heyecan anı, tüm sınavlar için geçerli. Özellikle YKS gibi dönüm noktası bir sınav için çok daha önemli. Son günlerde tabii bu sınava rahat girmek çok önemli. Sanki öğrenciler sabah deneme sınavına gider gibi sınava gitmeli. Öncelikle psikoloji bu olmalı. Sonra sınav anı dinamik bir süreçtir. Bu süreçte birçok şey yaşayabilir öğrenci. Hepsine karşı dirençli olmakta fayda var. Tavsiyelerimize gelince, birinci tavsiyemiz zaman. Bütün öğrenciler zamanı doğru kullanmaya çalışacaktır tabii ki. Ama zamanı doğru kullanmak demek hızlıca bitirmek demek değildir. Şu branşa da zaman kalsın, şuna da zaman kalsın, şuna da zaman kalsın diye değil. Belli bir stratejisi olacak öğrencimizin. Stratejisi zaman ve branş olarak önceden denemelerle ayarlanmış olacak. Bu plan geçerli olacak. Fakat öğrencilerimiz sınav anında biraz daha zaman kazanayım diye, geçmişteki tecrübelerden bahsediyorum, hızlıca çözerler. Amaç bir soru daha göreyim, bir soru daha. Hızlı çözülen sorularda anlama problemi ortaya çıkar. Siz bir soruyu tam anlamıyla idrak edemezseniz otomatikman doğru da yapamazsınız. O nedenle en iyi zaman kazanma yolu anlayarak çözmektir. Anlayarak çözmek demek o soruya bir daha dönmemek, sorudan emin olmak demektir. Birinci nokta bu. Lütfen anlayarak çözün. Zaman kazanmak istiyorsanız size bu zaman kazandıracaktır. Anlayarak çözerken çok yavaş okumak anlamında demiyorum. Kendi anladığınız hızda okumaktan bahsediyorum. İkinci olarak acele etmeyeceğiz. Hiçbir zaman acele sizi kurtarmaz. Hele de son dakikalarda, sınavın ikinci yarısında, son çeyreğinde acele ederseniz elinizdeki tüm sorular gitmiş olur. Çünkü ÖSYM soruları yanıltıcı tarzdadır. Yanıltıcı sorular hızla birleştiği zaman yanılma oranınız gitgide artacaktır. Sınav anında paniklemeyin. İlk defa hiçbir kaynakta ve hiçbir denemede görmediğiniz sorularla karşılaşabilirsiniz. Karşınızdaki soruları yazan ekip güçlü bir ekip. Dolayısıyla bu sorularla karşılaşmanız kuvvetle muhtemel. Bu sorularda paniklemeyin, fikir üretmeye çalışın veyahut da belli bir süre içerisinde zihninizde oturmuyorsa hemen geçip yolunuza devam edin. Buradan da yeni bir anlam daha çıkıyor.
Geçmişte sınava giren öğrencilerimizin problem yaşadığı bir nokta. İnatçılık. Lütfen inat etmeyin. İnatçılık sizi kaybettirir. Zaman da kaybettirir, net de kaybettirir, psikolojik olarak umut da kaybettirir. O nedenle inat etmeden görevinizi yaparak yolunuzda yürümeniz sizin için çok çok daha sağlıklı olacaktır. Son olarak arkadaşlar, sonuçta bu bir mücadele. Bu mücadelede önemli olan vazgeçmemek. İyi, kötü, orta. Bunu belirleyecek olan sizin 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl ne kadar emek verdiyseniz verdiğiniz emek olacak. Dolayısıyla emeğinize güvenin ve sınav anında tabii ki yorulacaksınız, yıpranacaksınız. Orada lütfen vazgeçmeden, pes etmeden yolunuza devam edin. Özellikle yaş grubu olarak 17-19 yaş grubu ciddi anlamda güce sahip, gelecekte de çok iyi noktalara varabilecek öğrencilerle dolu. Bu öğrenciler kendine güvenmediği için iyi noktalara gelemiyor. Kendinize ve emeğinize güvenin. Asla pes etmeyin. Hepinizin yolu, bahtı açık olsun.